Merhabalar Üçüncü Göz Tarot ailesi. Evet, umarım harikasınızdır, iyisinizdir canlarım. Şimdi süreç enerjisinde arkadaşlar birkaç gündür böyle bir iyileşme süreci, bir böyle sanırım gökyüzünden kaynaklı, böyle Jüpiter'imizden kaynaklı güzelliklere doğru bir akış var. Şimdi bu akış enerjisine dün biraz daha güzel bir enerjiyle karşılaştığımız için tabii ki söylüyorum. Tüm kolektifin de hayrına olsun ayrıca. Avucumun içi kaşınıyor bu arada. Allah Allah. <laughs> Evet, şimdi bu sürecin enerjisinde bugünkü açılımımızı diyorum ki şöyle karşılıklı olarak acaba tam da şu anda size dair olan enerjisinde nerelerde, nasıl bir duyguda, nasıl bir kalpte, nasıl bir enerjide diye şöyle bir bakalım istiyorum ben. Sizin için de uygunsa başlayalım. Evet. Şimdi birçok deste çıkarttım. O destelerle bakacağım. Şimdi ilk önce güncelinde sizinle ilgili duygularında ne var diyeceğiz. Size karşı olan duygu enerjisinde, düşünce enerjisinde ve kalp enerjisinde dedik. Şöyle bir kart attı buraya, kendisi fırlattı. Evet, ilk öncesinde düşüncelerini alalım. Tam da şu anda sizinle ilgili nasıl bir düşüncede? En altta da şöyle bir değneklerin asası var. Eylemin kartıdır kendisi. Eyleme geçecek olan enerjiler var demektir. Aziz enerjisi ve kılıçların beşlisi ve kupaların beşlisi ve devil enerjisi tam da şu anda bir çıkmazda. Sanki yani burada sanki af dileyen ama affedilmeyeceğini bilen ya da ben başaramıyorum deyip sanki bambaşka bir yöne doğru artık gitmeliyim diyen bir düşünce var arkadaşlar. Yani ya bana bir daha şans vermiyor diyor bu kartlar. Ya da ben bağımlılıklarımdan uzaklaşamıyorum. O yüzden ben galiba seni hak etmiyorum diyen bir taraf var. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın kartları tek tek göstereceğim. Sadece resimlerine odaklanın arkadaşlar. Bakın çok üzgün.
Yani sizinle ilgili ya bir kavgayı, ya bir duyguyu, ya bir düşünceyi başaramıyor. Ve diyor ki yani aslında güvenilir olmak istiyorum, inanılır olmak istiyorum. Belki de sizin saygınızı, sevginizi tekrardan istiyor. Yani tekrar bir şans istiyor olabilir. Ama bakın duygularına o kadar pişman ki, o kadar üzgün ki ve bu pişmanlık, bu üzüntü şu anda onu içten içe yıkıyor. Sanki itibarsızlaşmış gibi, sanki sizin ona olan duygularınız, düşünceleriniz değişmiş gibi. Ve bakın burada sanki burada der ki yani bize acaba dışarıdan bir etki enerji mi yapılıyor düşüncesi var kafasında. Gerçekten ya da bağımlılıkları var, bırakamadığı, halledemediği, belki kıskançlık, belki boğucu ilişki yönetimi, belki de gerçekten içki, kumar, bambaşka bağımlılıklar. Yani sanki burada sizinle alakalı bakın ben yani diyor koruyamayacağım galiba bu ilişkiyi. Yani burada sanki karmik bir partner söz konusu da arkadaşlar. Bu karmik partner burada bu yönde ne yapacağını bilemiyor açıkçası. Nasıl bir yön izleyeceğini bilemiyor. Ne tarafa doğru giderim bilmiyorum da diyor. Yani sizinle ilgili çok büyük bir pişmanlığı var. Çok büyük bir üzüntüsü var. Şimdi bu şurası son kart. Şimdi bu buradaki düşünceye ben bir kart almak istiyorum. Yani burada aklınızdaki kişi neden bu kadar üzgün? Neden sanki böyle sizi kaybetmiş de perişan bir durumdaymış gibi, yani bir çözüm bulamıyormuş gibi bir hali var. Ya bir yanlışa düştü, ya farkında olmadan sizi çok zorladı. Ama şu an baktığında kendi duygularıyla ve düşünceleriyle bir hesaplaşma halinde. Belki de sizin sabrınızı çok zorladı. Ama sanki sizin böyle dönülmez bir noktaya doğru götürmüş gibi. Yani sizin ona verdiğiniz emeklerin karşılığını düşündükçe yanıyor. Kalbinde aşkla yanıyor. Gerçekten tekrar size sahip olmak, tekrar bu aileye sahip olmak gibi. Yani evlenmek ya da evinde birlikte olmak enerjisinde düşünceleri.
Pusulası şaşmış diyor. Yani o kadar ki şu an yönünü bulamıyor. O kadar üzgün ki diyor. Ne yapacağını bilmiyor diyor. Ne yöne gideceğini hiçbir şekilde hesaplayamıyor diyor kartları. Karar da veremiyor. Yani sizin ondan uzaklaştığınızı ifade ediyor. Ve hani bundan sonrasında sanki onun kalbini bir daha kimseye açamayacak veya işte kalbini bir daha sizin gibi bir insanla dolduramayacağını anlamış, buraları düşünüyor ve hakikat bu diyor ve kendine haykırıyor ve sizi bekleyen bir enerjide arkadaşlar burası. Yani burası bekleyen bir enerjide. Yani burada üçüncü bir enerji mevcutsa arkadaşlar, bu üçüncü enerjilerin de yani üçüncü enerjiyi de artık hiç umursamadığını ve sadece size ulaşmak istediğini ve bununla ilgili bir çabaya geçeceğini, inançlarını da kullanarak bir çaba göstereceğini ifade ediyor düşüncelerinde. Yani bakın o kadar üzgün ki, yani burada bir değişim, bir dönüşüm olsa, sırt sırtayız, yani bu kanatlar bir birleşse, yüzü gülmüyor. Tüm hayali tamamen size yeniden kavuşmak, sizinle yeniden bir araya gelmek. Ama bilinç kapalı. Yani ya çok üstesinden gelemediği bir üzüntü içerisinde olduğu için, yani sanki böyle bu aşk bu kalpte kan ağlıyor. Tüm döngülerde kan ağlıyor. Yani eğer arada ortak çocuklarınız varsa da bu çocuklarla ilgili ya da başka bir çocuk mevzusu da varsa da bunlarla ilgili yönünü de değiştirecek, farklı davranışlara gidecek. Yani sizin gözünüze iyi gözükebilmek için birçok yönü düşünerek, taşınarak hareket etme halinde. Ama sözcükler bitmiş, düşünceler de tamamen bu sevgide, yani yaşadığı o korkuyu, o gerçek aşkı anladığını, bildiğini, artık hani o inatlarının, o kötü düşüncelerinin esiri olmaması gerektiğini fark etmiş. Yani burada belki de suçu başkasına atan bir aklımdaki kişi de olabilir arkadaşlar. Yani benim bir suçum yok, ailemin suçu, arkadaşlarımın suçu, onlar yüzünden uzaklaştım senden diyen de bir taraf var. Ama bu ayrılık tamamen şu anda aslında ikinizin arasında büyük bir anlaşmazlıktan ziyade onun sanki böyle birileri tarafından dolduruşa gelmiş aklıyla alakalı olduğu çıkıyor bende. Ya da büyük bir kısım öyle olabilir.
Ama gerçekten yani sanki böyle dersini almış, o dersin içerisinde düşünüp taşınıyor. Bir sesinizi duymak istediğini söylüyor ama ses olmadığını söylüyor. Düşüncelerini olumlu yönde hareket ettirmeye çalıştığında ise her yeri bir sis kaplıyor. Yani sanki kafasının içinde belirsizlikler ve yani karışıklıklar var ve dikkatli ilerlemeye çalışacak sizinle alakalı ve yani geri adım atmaya da çok niyeti yok arkadaşlar. Çünkü bir ders almış ve bu ders onun için gerçekten zor zor zamanları anlatıyor. Sanki olaylar yalnız geçmiş sonbaharda gerçekleşmiş olabilir. Ve buradaki denge onun ve sizinle olan enerjisini hani hatıralar üzerine kurmuş düşünce şeklinde verdi. Yeniden bağlantı kurmak istiyor. Yeniden aynı bağa geçmek istiyorum diyor. Peki devam edelim aynı kartlarımızla. Duygularında nasıl bir enerjide? Size olan duyguları ne yönde? Yani çok özür dilerim. Sanki beddua etmişsiniz tutmuş gibi geldi. Yani o kadar kötü ki durumu. Evet, duygular konusunda yani diyor ki bir fırsatım yok ki kendimi anlatabileyim. O yüzden sadece bekliyorum. Ve muhtemel olarak yani bu düşüncelerden ve bu düşüncelerin ağırlığından kaynaklı bir hastalık sürecinde olabilir arkadaşlar. Bakın ölüm kartını veriyor ve yanında tılsımların dörtlüsü, hareket edemiyorum diyor. Yani yeniden dirilmek istiyor, yeniden sizinle ilgili bir dirilişe geçmek istiyor, yeniden canlanmak istiyor. Ama diyor elim kolum yani kesinlikle bağlı. Hiçbir şey yapamam. Tılsımların dörtlüsü, kupaların dörtlüsü ve de yukarıda beşler, şimdi dörtler geliyor. Ve Strength. Güç kartı. Yani bir gücümü toplasam son bir teklif daha sunacağım kalbinden, içinden birlikte olmak için bir teklif. Birlikte tekrar hani güzel günleri anmak, yad etmek ya da hani aile olmak, bu aşkı tekrardan yaşamak kısmına dair teklifler olabilir. Ama burada gitti, yani sizin gitmiş olduğunuzu ya da ondan kaçmış olduğunuzu ya da ona kapıları kapattığınızı ifade ediyor. Ve duygularını keşfettiğini, Sessizce buralarla ilgili kendi kalbinde bir yolculuk yaptığını, yani geçmişe döndüğünü, bir hesaplaştığını, kendini bir sınadığını, tek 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 lime lime edip duygularını bir düşündüğünü ifade ediyor. Pardon, bir su almak istiyorum. Yani burada tek istediği şey duygularında arkadaşlar tekrardan aynı mutluluğu arzulamak, mutlu olmak, mutlu olmak için çabaya girmek, ayağa kalkmak, karşınıza geçmek, peşinize düşmek, yani mevzuları tekrar tekrar belki de açmak, konuşmak. Tek yapabileceği şey bu değil mi zaten? Başka ne yapabilir ki? Bakın burada arkadaşlar, yani bu ilişkide gerçekten ara bozucu kimseler olabilir, kötüncül enerjiler olabilir, iyi enerjileri sömüren negatif enerji yüklü üçüncü başka bir kişi de olabilir. Ama bu ilişkiyi ne olursa olsun bence asıl olan şey sanırım buradaki aklınızdaki kişinin bazı hakikatleri saklaması ya da size olan, sizin kendinizi güvende hissetmemenizi sağlaması ya da bambaşka olayları size dayatması diyebilirim. Ama burada bakın şu anda duygularında yani artık hani o kötü anılardaki gibi olmayacağını, burayı maskeleyeceğini, bir şans daha verilirse çok daha farklı duygularda kendini göstereceğini, bambaşka tekliflerde bulunacağını ve yeter ki hani size ulaşmak, kapıyı aralamanızı sağlamak ve çözüme kavuşturmak istediğini ifade ediyor. Ve burada bakın yani ince ince eliyor, yani sizi anladığını ifade ediyor kalbi ve sizinle bir hani empati halinde olarak çıkıyor. Sizi anlayarak, neden bunları böyle yaptığınızı bilerek ve haklı bularak ilerleyen duyguları var.
Ama niyeyse arkadaşlar burada sizin ona yani şans verirseniz, belki bir kısmınız verecek. O zaman sanki hani o bütün o kötü olan her şeyi gerçekten derinlere gömecek kısmını da görüyoruz. Yani duyguları o kadar o kadar kendini belli ediyor ki yeter ki tek bir söz. Yani tek bir söz, tek bir umuda bağlı her şeyi. Çünkü sizin enerjinize ihtiyacı var diye çıkıyor arkadaşlar. Yani sizin enerjinize, sizin kalbinize, sizin duygunuza ihtiyacı var. Sizin çözümlerinize ihtiyacı var. Sizinle ilgili olan dönüşüme ihtiyacı var. Ve bu uzaklaşma döneminde yani kendini belki de bulamamış, kaybetmiş. Yani burada nereye, ne tarafa gitse o susuzlukla karşılaşmış. Kalbi aç kalmış. Doyuramamış o kalbi. Ve kimi tanırsa tanısın, kiminle görüşürse görüşsün, herkes de sizi aramış o kalp. Evet, yani burada bakın bir yüzük teklifinden bahsediyor kalbi. Yani eğer hani evliyseniz ve boşanma aşamasındaysanız tekrardan yani tekrardan hani barışalım, evliliğimize devam edelim. Yok eğer ki ay yanında yıldız tohumunu getirdi bakın. Ay şöyle. <laughs> Yani eğer evli değilseniz de tamamen evlenmek, bir arada olmak, bir arada planlar yapmakla ilgili bir dönüşümden bahsediyor. Çünkü burası diyor ki özünde aslında diyor yaşamında diyor ortaya çıkarttığı tek şey diyor artık kendisiyle uzun süreli size dair size adayabileceği bir ömür diyor kartları. Ve bunun içinde hani gerçekten adil olacak ve belki de ona tuzak kuranlara, size tuzak kuranlara bir kendi adaletini gösterecek. Bazı gerçekleri açığa çıkartacak olabilir. Ve tek istediği şey yani kalbindeki o ışığı sizin görmeniz. Çünkü diyor ki kalbimin sesi senin sesin. Kalbimin derinlerinde bir tek sen varsın. Buna kulak ver. Ve güzellik kartını da koyuyor. Yani sizi aklına getirdiğinde tek düşünebildiği şey bu aşkın güzelliği ve sizin gülümseyişiniz.
Yani bütün duyguları şu anda üzüntüyle karışık aşkın içerisinde kavrulan bir yanda. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Yani burası uzun soluklu bir ilişki ise diğer enerjiler tarafından yok edilmiş. Belki de sizde bitti. Belki de o yüzden bu kadar yanıyor. Çünkü biliyorsunuz yani burada genelde en son pişman olanlar aslında ilk önce yeterince değer vermeyenlerdir. Ve sonrasında değer vermeye başlayanlarsa hep yalnız kalmaya mahkum insanlardır. Yani burada istemsizce hayatın akışında sizi sanki böyle bir hani bir küçümsemiş bir yanı var. Bana böyle bir enerji verdi buradaki kişi. Ve bu enerji hiç hoşuma gitmedi. Gerçekten yani sanki böyle birilerine karşı sizi savunmamış, birileriyle yarı yolda bırakmış da olabilir, başkalaşmış olabilir, sizi dışlamış olabilir. Böyle bir hani şey bir enerjiyi hissettim. Belki de bir kısmınızda böyle de olabilir tabii ki ama şimdi çözüm arıyor. Şimdi çözüm arıyor da bu kapıyı açacak olan kişi sizsiniz. Anahtara sahip kişi de sizsiniz. Hiçbir şey yok onun. Her şey sizin elinizde ve o çok iyi biliyor. O yüzden bence yani yine de size hani bazı hakikatleri saklayarak gelecek. Çünkü bütün pürüzleri bir anda halledemez ki hayatında. Nasıl halletsin? Yani pürüz üstüne kurulu bir hayat düşünün. Burada bana bunu açıkçası aksettiriyor. Evet, niyetinde ne varmış? Hadi bakalım. Aynı kartlarla bütünüyle devam ediyoruz. Evet. Niyetinde ne yapmak varmış? Kılıçların dokuzlusu. Denge kartımız. Adalet kartımız. Evet. Değneklerin dokuzlusu ve kılıçların sekizlisi. Şimdi diyor ki, yani burada bazı şeyler için bence geç olduğunu çok farkında da bir ipucu yakalamaya çalışıyor. Fakat bu ipucunu sanırım siz onun elinden çoktan almışsınız. Yani bir böyle tutarlı bir şey arıyor. Ama bu tutarlı noktayı sanırım yakalayamıyor. Yani en ufacık bir umudu sanki kalmamış. Şimdi zaten burada kılıçların dokuzlusu arkadaşlar. Niyeti ne dediğimizde Yani kalbinin aslında kırıklığını, ruhunun eziyetini ve hissettiklerini yavaş yavaş karanlığı bırakıp sanki böyle bir şeyleri gerçekten sizin görebilmeniz için dengeye getirmek ve belki bir şans daha istemek. Ama burada da diyor ki, yalnız diyor burada diyor atlanılan bir nokta var. Niyeti ne olursa olsun ilahi planda ödemesi gereken ve ödetmesi gereken bazı şeyler var diyor. Buraları eğer anlarsa ne ala. Kendi hayatını kurtarır. Sanki siz gene ortada yoksunuz bakın. Yani size dair bir şey yok. Burada diyor ki kartları, burada diyor adalet var diyor. Yani buraları yapıp yapıp yok efendim şu niyetteyim bu niyetteyim diye tanımıyorum diyor kartlar. Burada diyor adalet var diyor. Onun da dengeye gelebilmesi için, kendini korumayı öğrenebilmesi için kendi hayatında ve yeniden düzelebilmesi için onun için de bir adalet var diyor. Bir kere sizinle ilgili tamamen artık niyette sadece üzüntü var. Yani üzülmekten öteye bir niyete geçemiyor. Yani ne yapacağını bilmiyor çünkü. Hani bir dengeye oturtturayım, hani şöyle olayım, kendimi göstereyim değil. Tamamen size dair tek yapabileceği şey üzülmek. Yani o üzüntü içerisinde o geminin kaçtığını görmek. Yani gemi kaçarken de uyanırsın, uyanmazsın. Bu ilişkiyi tekrardan oluşturabilir miyim? Yani nasıl davranmalıyım? Kısmını yakalamak. Hayat onun için yeniden bir dönüm noktasında arkadaşlar. Hissizleşmiş bir kalple karşı karşıya diyor. Yani hayatı bundan sonrasında bugüne kadar yaşadığı ve yaptığı şeylerin algısını anlamakla geçecek diyor. Yani burada sistem konuşmaya başladı birdenbire. Evet, niyette diğer taraflardan, kartlardan ne alabilirim diye bakıyorum bu arada. Evet, niyette de diyor ki yani herkes kadersel olarak bir zaman geçiriyor. Ama onun hayatına köklü bir temizlik yapması gerekecek diyor. Eğer bu köklü temizliği yaparsa belki sizin şefkatinize, sevginize değil de sanki şefkatinize mazhar olabilir. Yani belki arkadaşlığınıza, belki biraz ilginize.
Çünkü diyor onun diyor kendisiyle ilgili, düzeniyle ilgili meseleler diyor, arzularıyla ilgili meseleler diyor, sadece onu iyileştirmek için yoktur bu dünyada diyor. Hayat sanki sadece onun etrafında dönüyormuş gibi yaşadı diyor kartlar. Şimdi diyor bunlarla ilgili ders alma vakti. Yani hayat sadece senin etrafında dönmüyor diyor kartları. Ve niyetinde ne olursa olsun artık hani iyileşirse o kötü günlerin sonu gelir ve ruhsal olarak ve kalben de yaraları şifa bulur. Çaresiz kalınan durumlar derman olunur ve ondan sonrasında siz belki ona bir şans verebilirsiniz. Ama bu hakimiyet kurma içgüdüsü ve hani bolluğu, bereketi, hayatı, adaleti sadece kendi bildiğini okuma hali geçmesi gerekiyor diyor. O değişmeden sizin de onunla ilgili dünyanızın değişmeyeceğini gösteriyor kartlarınız. Gözdağı veriyor. Genelde gözdağı vermiş yani. O yüzden kartlar burada ona sabrı, koşulları ve gerçekleşemeyen isteklerini tattıracak diyor arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımımız bu kadar. Çekilişe katılmak isterseniz videonun altına çekilişe katılmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Videoyu beğenirseniz ve yorum yaparsanız sevinirim. Bana ne zaman ulaşmak isterseniz de 0543 107 21 97'den randevularla ilgili bilgi almak için yazabilirsiniz. Instagram'da aynı şekilde yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.